Yeni bir gün, yeni dünyada, arkadaşlarla okul yolunda. Aa, sihir her yerde, her nefeste. Biz seninleyken düşler gerçeğe döner. Bu her zaman böyle. Sen ve ben sihirli periler. Birlikte oldukça asla yenilmeyiz. Biz sihirliyiz işte Winx, gücümüz her şeye yeter. Winx.
Winx akıl ve sihir yoluyla yok ediciyi yener ve ışık sütunundaki Selkileri kurtarır. Domino'daki Hükümdarlar Konseyi'nde sihirli boyutu yönetenler bir anlaşmaya varamayıp Tritanius'u hepsi için bir tehdit olarak bırakırlar. Şarkı söyleyen balinalar.
İmparatorluk tahtını harekete geçirmek için sabırsızlanıyorum.
Yapacaksın. Diğer mühürleri ele geçirir geçirmez. O zaman biz hükmedeceğiz.
<laughs> Biliyor musun Icy? Sen zaten hükmediyorsun.
Oh, Tritanius.
Ah, bu iş gülünç olmaya başladı.
Ah, bitince bana haber ver. La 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 la.
Denge sütununa.
Ve ikinci mühre.
Tritanius gidiyor. Bloom'u uyarabilirim. Yakında. Yakında.
Hayır, hayır.
Evet, artık karar verdik.
Gitmemelisin.
Önce harekete geçmeli.
Bence çok doğru.
Hükümdar dostlarım, Tritanius ışık sütunundaki mührü çoktan aldı.
Sonsuz okyanusun diğer sütunlarına saldırmasına izin verecek miyiz?
Bunu yapacağını nereden biliyoruz acaba?
Öğrenmek için beklemeyi mi öneriyorsunuz?
Hep birlikte denge ve kontrol sütunlarını korumalıyız.
Evet.
Ben de krallığımı korumalıyım.
Bence sütunları korumalıyız, evet.
Harekete geçmeliyiz.
Hayır, önce benim krallığım gelir.
Hayır, önce benim.
Evet.
Baba, Heraklion sütunları korumak zorunda.
Hayır. Heraklion kendini savunmalı ve bunu senin de bildiğini sanıyordum Veliaht Prens oğlum.
Fakat gezegeni savunmak için diğer krallıklarla birleşmeliyiz. Birlikte daha güçlüyüz.
Hayır, hayır. Bizim için Heraklion her zaman önce gelmeli. Bu bizim görevimiz.
Bunu nasıl söylersiniz?
Prenses Bloom, bu oğlumla benim aramda. Sizin fikrinizi sormadım.
Ama bir kral yanılabilir ve Sky, sence de öyle değil mi, ne dersin?
Bloom, müsaade edersen...
Ama Sky...
Sanırım Veliaht Prens'le görüşmeniz bitti Bloom.
Hmm.
Hey! Mırıldanıyorsun.
Ah, affedersin. Kendimi müziğe fazla kaptırdım galiba.
<laughs> Sorun değil. Aslında güzeldi. Bu annemin en sevdiği şarkıydı. Küçüklüğümde bana hep söylerdi.
Ee, baksana, şarkıdaki melodinin fonundaki o muhteşem ses ne?
Melodinin şarkı söyleyen balinalarının sesi. Şarkı söyleyen balinalar tüm gezegeni dengede tutuyor.
Gurur duyardın anne, parıltımla. Keşke görebilsen beni. Denizin tüm canlıları sonsuzluğa saklayın onun sesini. Sirenlerin innisi gibi bilirim benimlesin. Yine bana geri dönsen, okyanusun müziğiyle gelsen, hiçbir sihir seni geri getirmez. Balinaların şarkısıyla hep benimlesin. Oh, benimlesin. Yine bana geri dönsen, okyanusun müziğiyle gelsen, hiçbir sihir seni geri getirmez. Balinaların şarkısıyla hep benimlesin. Balinaların şarkısıyla hep.
Balinaların şarkısı bana annemi ve Melodi'de ne kadar mutlu olduğumuzu anımsatıyor.
Onu çok özlüyorsun değil mi?
Her zaman ama özellikle bugün çünkü...
Ee, olamaz. Ee, çok üzgünüm Musa ama... Ee, gitmeliyim.
Ne?
Evet, e, ben e, e, sonra konuşuruz.
Raven!
Ah, hayır. Bu da neydi böyle?
Garip.
Nereye gitti böyle?
Biliyor musunuz, bazen onu hiç anlayamıyorum. Tam harika gidiyor diyorum, sonra... Aa?
Ne? Musa ne oldu?
Aa,
Aa,
aa, aa,
aa, aa, şu köpek!
aa.
Eminim bir açıklaması vardır.
Ya şey, evet duymak isterim.
Aa, Kiko neyin peşinde?
<laughs> Sanırım aşkta şanssız olan sadece ben değilim.
Aa, Musa.
İyi olacağım çünkü bugün çok özel bir gün. Şarkı söyleyen balinalar günü. Bugün Melody'nin şarkı söyleyen balinaları ortaya çıkacaklar.
Merhaba Musa.
Merhaba baba, nasılsın? Şarkı rıhtımında mısın?
<laughs> Elbette buradayım canım. Biliyorsun şarkı söyleyen balinaları görüp seslerini dinlemeyi hayatta kaçıramazdım.
Aa, göstersene. Ne kadar da güzeller.
Sky orada beni hiç dinlemedi bile.
Sky seni seviyor Bloom.
Ama bana gitmemi söyledi.
Evet, kabaca ama yine de onun seni çok sevdiğini biliyorsun Bloom.
<laughs> Ama bunu göstermedi.
Bloom, Bloom.
Daphne?
Tritannus denge sütununa gitmek üzere. Mührü alacak.
Daphne!
Acele etmelisin Bloom. Denge sütununu durdur onu.
Ha? Tritannus harekete geçmiş.
Denge sütunu.
Hadi sarsalım şurayı.
Durun. Hayır. Denge sütununa yaklaşamazsınız.
Sana öyle geliyor küçük karides.
Taykiler, savaş oluşumu.
Zavallılar. Aa!
Ne fevkalade değil mi?
Aa, evet.
Kesinlikle.
Denge sütununun mührü.
Parti zamanı.
<laughs> Sihirli boyutun en üst hakimiyetine bir adım daha yaklaştık. Sen ve ben.
Hükmedeceğiz.
<laughs> Sen ve ben.
Burada olduğumuzu bile bilmiyorlar.
Ayrıca umurlarında bile değil.
Peki Tritanius İmparator, Icy de İmparatoriçe olduğunda biz ne olacağız?
Özel asistanları.
İnan ki hiç sanmıyorum. Bize ihtiyaçları olduğunu gösterelim.
Biz mi kötülük yapalım?
Evet. Şimdi başlıyor.
Ama...
Aa, merak etme. Gittiğimizi fark etmeyecekler bile. Gel hadi.
Ah! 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 Tritanius mührü aldı.
Hayır. Balinalar.
Aa, bu da ne böyle? Baba.
Musa, şarkı söyleyen balinalar gitti.
Ama bu olamaz. Aa!
Deniz onları götürdü.
Ama Melody balinalar olmadan...
Musa.
Baba, baba. Ha? Melody'ye gitmeliyim. Hemen oraya gitmeliyim.
Evet, biz de geliyoruz.
Bunun için diğerleri de lazım. Bloom, Melody parçalanıyor.
Her yer parçalanıyor. Denge sütunu yüzünden.
Eve gitmem gerekiyor. Hemen.
Odise kaşifini alırız. Teknede buluşalım, tamam mı? Sonra birlikte doğru Melody'ye gideriz.
Hey, neler oluyor?
Ne oluyor?
Demek Bloom haklıymış. Tritanius tekrar saldırdı. Ha? Ha? Baba, ne yapalım?
Dinle Sky. Heraklion'a hemen dönmeliyiz. Yoksa krallığımız tehlikeye düşecek.
Eve gidin. Krallıklarınızı savunun. Vatandaşlarınızı koruyun.
Burada hızlı gitmek zor. Ne kadar kaldı? Haritadaki koordinatlara yaklaşıyoruz. Fazla kalmadı.
Tutunun!
Çılgın bir şey bu. Hiç böyle bir şey görmemiştim. Şarkı söyleyen balinalar olmayınca nereye gitmiş olabilirler?
Merak etme Musa, onları bulacağız.
İşte burası.
Hadi aşağı inelim o zaman.
Burası tamamen yerle bir olmadan.
Winx, dönüşün!
Sihirli Winx, Sirenix!
Okyanusun gücü kalbimde.
Bloom, ejderha ateşi perisi.
Sirenix su altı.
Musa, müzik perisi.
Buldum kendimi. Sihirin
Tekna, teknoloji perisi.
Uçalım, yüzelim derinde.
Laura, doğa perisi.
Dönüşümünü hissettim.
Layla, dalgalar perisi.
Sirenix bu ilham.
Stella, parlak güneş perisi.
Kuvveti.
Şu taraftan.
Winx, işte geldiler.
Bloom, Winx, Tritanius mührü aldı. Ve şu tarafa gitti.
Aa, Icy ile birlikte.
Onlara tuzak kuralım.
Tuzak mı?
Bayıldım.
Evet.
Siz Icy ile ilgilenin.
Tamam.
Tritanius bizim olsun.
Ve mührü geri alalım.
Açık hedef oluncaya kadar bekleyelim ve birlikte hareket edelim. Şimdi herkes saklansın.
Buraya gelin çocuklar.
Ah, ah, çabuk çabuk. Hemen arkandayım.
Gelin.
Geliyorlar.
<laughs> İkinci mührü de aldık.
Üçünü de toplayalım.
<laughs>
Darcy ile Stormy nerede?
Bilmiyorum. Belki sadece geciktiler.
Burada bir terslik var. Aa.
Her şeyin üzerinde gücüm olmasını sabırsızlıkla bekliyorum.
Daha iyi ne olabilir ki?
Hmm, şunu bir düşüneyim. Hiçbir şey.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Bitirelim şu işi.
Yakalayın Winx.
Aa, Winx!
Ne?
Kör eden ışın.
Yayılan ateş!
Su perisi saldırısı.
Dijital darbe.
Nilüfer çiçeği.
Sert darbeler.
Aa! Aa! Oh!
Icy! Ondan uzak durun.
Işıklı elmas. Aa, lav yumruğu. Neptün iğnesi. Dikkat edin.
Olamaz.
Stella! İyi misin?
Ben... Ben iyi olacağım. Sakın Tritanius kaçmasın.
Merak etme Stella.
Halledeceğiz.
Oh, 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 oh. Güzel uyudun mu? Olamaz. Oh. Tritanius!
Aysi, geliyorum.
Dur bakalım Romeo.
Senin için planlarımız var.
Ejderha yumruğu!
Morphix tekmesi!
Dikkat et! Doğru. Çifte sorunum var Tritanius.
Ah, siz beni korkutamazsınız. Ah!
Yakaladım.
Hayır!
Biri yavaş kalmış.
Ver şunu bana.
Layla! Merak etme, seni koruyacağım. Buradayız Lini.
Winx'e zarar vermene izin vermeyeceğiz canavar.
İşte bu. Ver bana şu mührü canavar.
Ne?
Bu da ne?
Şarkı söyleyen balinalar.
Aa, kardeşim, işte aracını getirdik.
Trix, Melody'nin şarkı söyleyen balinalarını kontrol altına alır. Musa kendi şarkısıyla balinaları evcilleştirmeye çalışırken Winx denge sütununu kurtarıp sihirli boyutun dengesini yeniden kurabilmek için savaşır. Ve Diaspro, Bloom'la Sky arasına girmek için her şeyi yapar.
Biz sihirliyiz Winx. Sen de bizden biri ol.